Arkadaşlar bir yolculuğa çıkıyoruz. Ne zaman döneceğimiz belli değil, ne yiyeceğimiz belli değil, nerede yatacağımız belli değil. Bir papaz bizi karşıladı. Önce bizi görünce şaşırdı, böyle bir durdu adam. Gözü kolumuzdaki Türk bayraklarındaydı. Her tarafta cesetler vardı. Yani adamın evi yıkılmış, evinin önünde üç kişi bir araya gelmiş yemek yiyor. Yan tarafında iki tane ceset yüzüyor. Baktım eşim malzemeleri topluyor, işte yardımcı oluyor, araca yüklüyoruz, götürüyoruz. E, malzemeleri yıkarken ya dedi ki orada, ya dedi biz sana hep karşı çıktık ama. İsmim Ali Uygur, İHH Arama Kurtarma Eğitmenlerindenim. bin dokuz yüz yetmiş bir Gündoğmuş Antalya doğumluyum. Evliyim, beş çocuğum var. iki bin üç yılından itibaren arama kurtarma eğitimleri, faaliyetleri, operasyonların içerisindeyiz. Yaklaşık on sekiz sene oldu. Önceden eğitim almak çok zordu. Türkiye'de sivil topluma eğitim veren herhangi bir yer yoktu neredeyse. İstanbul İtfaiye Okulu'ndan eğitim aldık. Dalışla ilgili Antalya'da bir hoca bulup kendi evimde daha misafir ettim. yirmi bir gün akşam teorik dersler, gündüz pratik dersler. Ankara'ya gidiyorduk, İstanbul'a gidiyorduk. Zor şartlarda eğitim alıyorduk. Şu an İHH Arama Kurtarma Gönüllüleri çok şanslı. Kendi eğitmenleri, kendi eğitim yönetmelikleri çerçevesinde bölgelere, hatta illere ne kadar gidip eğitim veriyoruz. Biz o zaman kendi imkanlarımızla gidip kendi bölgesine, eğitim nerede olsa oraya gidiyorduk. Şimdi gönüllülerin ayağına getirdik eğitimler aslında. iki bin üç yılında yanımda çalışan amcamın oğlu yanımda çalışıyordu. Personeldi. Daha yirmi bir yaşlarında askerden yeni gelmişti. Buranın elli kilometre yukarısında Beşkonak Köprülü Kanyon bölgesi var. Oraya bir grup arkadaşla pikniğe gitmiştik. Orada serinlemek için suya girdi arkadaşlar. Akıntı arkadaşlardan birkaç tanesini alıp götürdü. İki tane arkadaş son noktada karşıya çıkabildiler. Benim amcaoğlu çıkamadı. Son bir metreden girdaba kapıldı. Kayboldu suda. Suda bulanıktı biraz. Bunun üzerine ilgili birimleri aradık ama arama kurtarma ekibi olarak hiç kimseden bir destek görmedik. Hatta bir tane kurum geldi, botlarını indirdiler, fotoğraf çektiler. Daha sonra dediler ki biz dağcıyız, suda kaybolmuş, size geçmiş olsun, kolay gelsin deyip suya bile girmeden geriye döndüler. Biz onun üzerine biz dedik suda kayboldu diye ihbarda bulunduk. Madem siz dağcısınız, niye buraya kadar geldiniz diye. Biraz onlara, biraz ilgili kurumlara o zaman canımız sıkıldı, biraz öfkelendik. Daha sonra niye dedik biz Müslüman insanlarız, niye biz bir ekip kurmadık da bu bize destek olmayan ekiplere kızıyoruz, ne yaman çelişki falan diye kendi aramızda değerlendirdik. altı kişilik bir arkadaş grubuyla başladık dalış eğitimlerine. İlk etapta biz arama kurtarmayı da çok bilmiyorduk zaten. Arama kurtarmanın sadece ayaklarını, alt, su altı, su üstü, doğada bunları hiç bilmiyorduk. Antalya civarında suda boğulan insanları yardımcı olma adına demek ki bu alanda bir eksiklik var. İnsanlar demek ki yetmiyor.
Kurumlar demek ki yetmiyor. Bu alanda eksiklik var diye dalış eğitimlerinden başladık. Hatta çok doğru dürüst yüzme de bilmiyordum ben ilk etapta. Daha sonra bu iş büyümeye başladı. Önce biz gidiyorduk. Birisi boğulduğu zaman, birisi kaybolduğu zaman gidiyorduk. Biz arama kurtarma ekibiyiz. İstiyorsanız size yardımcı olabiliriz diyorduk. Ama daha sonraları bu duyuldukça Antalya'nın her yerinden, işte muhtarından, kaymakamından, emniyet müdürü, karakol komutanı, her taraftan vatandaşlar, her taraftan aranır hale geldik. Arandıkça da bu arama kurtarmanın diğer şeylerinden de talep geldi. İşte doğada birisi kayboldu, ona da yardımcı olur musunuz şeklinde. Biz o eğitimlere de gitmeye başladık. Önce evimizi saklıyorduk malzemelerimizi. Aldığımız malzemeler yetersiz kalmaya başladı. Alan olarak yani bir yerde toplamak gerekiyor. Bir operasyon çıktığı zaman hızlı hareket edebilmek için tek noktadan yükleyip tek noktadan intikal etmek operasyonlarda çok önemli. O yüzden biz bina yapalım dedik arama kurtarma ile ilgili. Sonra eşim ya biz aile değil miyiz? Bizim çocuklar çocuk değil mi? Bizi bırakıyorsun, gidiyorsun falan diyordu. Bizim eve sürekli tüp getiren, su getiren bir tane tüpçü şu köprüden aracıyla beraber uçtu. O zaman belediye başkanı bizi aradı. Antalya'daydık. Hemen yarım saat içinde gelip malzemelerimizi aldık. Arama çalışmalarına başladık. Ama biz geldiğimizde burada o kadar kalabalık vardı ki bine yakın insan vardı. Eşim de gelmişti hatta o kalabalığın içine. Çünkü Belek'te herkesin tanıdığı bir insan. Herkese su getiriyor, herkese tüp getiriyor. Bine yakın insan gel, gelmiş, nehrin etrafına birikmişler. Herkes bizi bekliyor. Biz geldik hızlı bir şekilde malzemelerimizi alıp aramaya başladık. Köprünün altında arabayı ters dönmüş vaziyette bulduk. Daha sonra ilgili diğer kurumlardan da ekipler gelmeye başladı. Onlarla beraber hep beraber köprünün altında kayıp şahsı bulup çıkardık. Daha sonra ailelerine teslim ettik. Eşim bütün bu olayları izlemişti. Operasyon tamamlandığı zaman çıktık, malzemeleri topluyorduk. E, Baktım eşim malzemeleri topluyor, işte yardımcı oluyor, araca yüklüyoruz, götürüyoruz. Ya dedi ki orada, ya dedi biz sana hep karşı çıktık ama iyi ki bizi dinlememişsin, eğitimleri almışsın, insanlara yardımcı oluyorsun. Bak işte nehrin kenarında bine yakın insan var. Hiç kimse bir yardımcı olamıyor, siz yardımcı oldunuz diye arama kurtarma üzerine tamamen fikri değişti. Daha sonraki birçok operasyona kendisi de geldi, eşim de geldi. Biz sahada çalışırken o aracın başında bekledi. Adeta kriz merkezi gibi çalışmaya başladı. Eşim binayı yapma aşamasında sürekli iş, buradaki işçilere yemek getirdi, çay getirdi. Bir gün bana sordu, ya dedi burayı bitirince ne yapacaksınız diye. Biz de malzemelerimizi koyup eğitim ve operasyonlarda kullanacağız, daha sonra kapatacağız demiştim. Ya dedi burayı kapatmayalım dedi. Ben çocukları okula bırakınca dedi geleyim dedi, burayı açayım dedi. Sürekli açık kalsın istedi. Tamam demiştim ben o zaman. Daha sonra o süreçte binayı tamamlama aşamasında eşim kalp krizi geçirdi, vefat etti. Hem bizim rahmetli Hamza'nın arama kurtarma ekibi kurmamızda vesile olması, eşimin de burayı sürekli açık tutma hayalinden dolayı burayı kendi imkanlarımla karşıladım ve bu şekilde sürekli açık tutmaya çalışıyoruz. İ H H'yı uzaktan duyuyorduk, biliyorduk ama ilk defa yüz yüze karşılaşmamız iki bin dokuz yılında Filistin'e Yola Çık kampanyasında, programında karşılaştık. Antalya'da sivil toplum kuruluşlarının ortak çalışmasıyla kermesler düzenlendi, faaliyetler yapıldı, bir araç satın alındı. Antalya arabasının birinci şoförüydüm. Bizim ekipten Mevlüt diye bir kardeşimiz var, o da ikinci şoförüydü. Gazze'ye giden ablukayı dünyaya duyurmak, ablukayı delmek olan konvoyda İ H H'la yüz yüze tanışmış olduk. Araç konvoyu yirmi yedi gün sürdü. Hatta Bülent abi bütün ekip Antep sınırından Suriye sınırına geçeceği zaman demişti ki arkadaşlar bir yolculuğa çıkıyoruz. Ne zaman döneceğimiz belli değil, ne yiyeceğimiz belli değil, nerede yatacağımız belli değil. Bunları sorun edinecek olan arkadaşlar bugün bizimle beraber Türkiye sınırından geçmesinler öbür tarafa. Bunları sorun etmeyecek insanlarla beraber yarın sabah inşallah sınıradan geçiş yapacağız demişti. Bu arama kurtarmayı önce işte Antalya, Türkiye olmak üzere tüm dünyaya yaymak gibi bir ufuk açtı bana İ H H'nın iki bin dokuzdaki araç konvoyu. İ H H'nın içine girdikçe, tanıştıkça bu ümmet coğrafyası, gönül coğrafyası dediğimiz yerlerle karşılaşmaya başladık. Mavi Marmara'ya da arama zaten katılamıyorduk. Yani her ilin belli kontenjanı vardı. O zaman biz Alanya'daki İ H H'ya destek veren kurumlar, dernekler olarak iki tane kontenjan ayırmışlardı. Bizim arkadaşlar bana diyorlardı ki sen daha önce Filistin'e gittin, araç konvoyuyla katıldın. Mavi Marmara'yı binmeyi teklif bile etme demişlerdi bize. Araç konvoyunda Antep'te bize katılan, bizim aracımıza misafir olarak katılan bir kardeşimiz vardı. İ H H'nın Siirt sorumlusu. Onu aramıştım. Dedim ya Üstad Mavi Marmara'ya binmek istiyorum ama kontenjandan dolayı katılamıyorum diye. O da dedi ki ya bize iki tane kontenjan ayırdılar Siirt'te. Birini kendimi yazayım, birini de seni yazayım dedi bana. Yazdı. Ben de seviniyorum ama hiç dışarıya söylemiyorum kimseye şey bozulmasın diye. İşte Antalya'dan kalkmış Siirt'teki kontenjanı kullanmış diye. Sonra İbrahim Bilgen abi şehidimiz, Siirt şehidimiz İ H H arıyor genel merkezi. Diyor ki ben de gemiye katılmak istiyorum. İ H H'dan genel merkezden diyorlar ki Siirt'in kontenjanı dolu. Kim doldurdu? İşte Metin Yardım ve Ali Uygur var diyorlar. Ya Metin Yardım biliyorum ama Ali Uygur kim diye bir araştırıyor. Antalya'dan benim. Tekrar arıyor vakfı. Ali Uygur diyor Antalya'dan birisiymiş, onu silin beni yazın diyor. Kendisi yani beni sildirip kendisini yazıyor ve gemide de şehadet nasip oldu. Daha sonra oradan da beni sildiler. Ümidimi tamamen kaybetmiştim. Boş boş dolaşıyordum nasıl Mavi Marmara'ya binebilirim diye. Allah rahmet eylesin Ahmet Sarıkurt abi aradı vakıftan. Dedi ki Ali dedi gemiye arama kurtarma ekibi kuruyoruz. Dalgıcı olarak İstanbul'dan bir arkadaşla seni yazdık dediler. Binmek için neredeyse ümidimizi tüketmişken öyle bir kapı açıldı.
Beni en çok etkileyen afet Filipinler'deki tsunami'ydi. Bir gün bir caddeyi temizlemeye başladık. elli metrelik bir alan temizlediğimizde bir kamyon ceset toplayıp gönderiyorduk. Her tarafta cesetler vardı. Her tarafta insanlar vardı. Yani adamın evi yıkılmış, önünde, evinin önünde yemek yiyor. Üç kişi bir araya gelmiş yemek yiyor. Yan tarafında iki tane ceset yüzüyor. Yani insanlar kiliselere toplanmışlardı. Her kilisenin etrafında binlerce insan vardı. Biz de kiliselerin önünde İHH'nın çalışmalarını getirdiği yardımları dağıtıyorduk. Orada bir papaz bizi karşıladı. Önce bizi görünce şaşırdı, böyle bir durdu adam. Gözü kolumuzdaki Türk bayraklarındaydı. Sonra şaşkınlığı gittikten sonra ağlamaya başladı. Ne oldu dedik, tercüman aracıyla konuşuyorduk. Niye ağlıyor diye sorduğumuzda dedi ki ya biz dedi Müslümanları, Türkleri hep işte adam öldürür, keser, barbar diye duyduk, öğrendik ve bu şekilde öğrettik insanlara dedi. Afetin üçüncü günündeyiz. İlk defa bir yardım kuruluşu buraya geliyor ve dünyanın öbür köşesinden, Türkiye'den insanlar buraya geldi, geliyor diye. O yüzden ağlamaya başlamıştı ve o etkilemişti bizi. Bosna'da bir sel felaketi olmuştu iki bin altı yılı sanırsam. Orada yüz elli kilometrelik bir alan neredeyse sağlı sollu, yani nehrin etrafındaki binaların birinci katları tamamen çamur altındaydı. İkinci katlarında yarısına kadar çıkmıştı. İçinde Müslüman bölgeler, Sırplar ve Hırvatların da bulunduğu alanlar vardı. Biz oralara da gittik. Oradaki çalışmalara da katılmıştık. Orada da bir Müslüman köyüne gittiğimizde abi bizi yolda karşıladı. Bırakın dedi şu yardım kutularınızı, desteklerinizi. Biz burada dedi çok yalnızlık çekiyoruz dedi. Etrafımızdaki işte Sırpların, Hırvatların olduğu yerde çok yalnızlık çekiyoruz. Azınlık insanlarız dedi. Kolunuzdaki Türk bayraklarıyla dedi burada dedi köyün bir ucundan diğer ucuna bir yürüyüş yapalım. Yalnız olmadığımızı insanlar görsün diye. Bazen keçi kurtarmalara gidiyoruz. Bu bölgede şu ana kadar özellikle Serik bölgesinde, Antalya Serik bölgesinde her yıl beş on tane keçi mahsur kalır. Onları kurtarmaya gideriz. Şu ana kadar belki elinin üzerinde keçi kurtarmışımdır. Birinde bir keçi kurtardık. on güne yakın orada mahsur kalmıştı keçi. Kurtardık, kucağımıza aldık. Yavaş yavaş aşağı indiriyoruz. İple erişim teknikleri kullanıyoruz keçi kurtarırken. Kucağımıza aldık, aşağı doğru indirirken elli metrelik uçurumun yarısında bir ot buldum. Otu kopardım, orada duruyorum yani. Askıda bekliyorum. Otu kopardım, orada besli, besledim biraz. Sonra bana, bana baktı, gözlerinden yaş aktı. Yine bir keçi yavrusuyla beraber mahsur kalmış. Hatta yavrusu daha hala annesini emiyor yani. O, o şekilde yavrusu kalmış. Daha sonra biz gittiğimizde annesi mahsur kaldığı yerden kurtulmuş. Ama keçinin yavrusunun etrafında hala bekliyor. Ayrılmamış yani. Sürü oradan ayrılmasına rağmen annesi hala orada bekliyor. Yavrusunu da indirdik. Sonra emdiler. İkisine de su verdik. İşte elimiz su götürdüğümüz kendi suyumuzdan keçilere su verdik. Sonra annesi sürüden tarafa gitti. Oğlak bizim arkamızdan geliyor. Neredeyse arabaya binip bizimle gelecek. Yani bizi bırakmıyor. Sürekli arkamızdan meliyor. Çoban oğlağı alıyor, şeye götürüyor. Annesinin yanına götürüyor. Oğlak gelip bizim arkamıza geliyor.
Kayıp şahıs aramalarında suda kaybolmuş insanları ararken o ilk görme anını unutmuyorsunuz. Yani bütün operasyonlarda suda karşılaştığınız kayıp şahsı, mesela Serik'te bir kanalda kayıp vardı. Gece dalış yaptık. Kanal aktıkça biz de akıyoruz kanalla beraber. Yolda giderken cesedi yakaladık. Ceset gidiyordu böyle. Biz sağ ve solu tarayaraktan gidiyoruz. Sağ tara, solu tara, sağ tara, solu tara derken bir baktık cesetle yüz yüze geldim böyle suyun altında gece saat on iki civarlarında. Bir enkazın altında bir canlı çıkardığımız zaman, bir mahsur kalmış bir insanı çıkardığımız zaman, hatta bir keçi, bir canlı çıkardığımızda bunlar sahibine teslim etmek ya da ilgili kurumlara, işte yaralısa ambulansa teslim etmek bize sevindiriyor ama o sevincimizi de aslında yaşayamıyoruz. Kriz ortamından dolayı çok dışarıya yansıtamıyoruz. İnsan sevdiği işi yapınca yorulmaz ya da çalışmazmış derler. O yüzden sevdiğimiz işi yapıyoruz. Yani bir hayalimiz var. Kendime bir alan belirledim. Bu arama kurtarma üzerine başta Antalya, sonra Türkiye ve bu gönül coğrafyası, ümmet coğrafyası dediğimiz bölgede bu arama kurtarma üzerine insanlara yardımcı olmak istiyorum. Ekipler yetiştirmek istiyorum. Gerekirse oradaki insanları buralara getirip eğitip ya da bizlerin oralara gidip eğitim vermek şeklinde böyle bir hayalimiz var. Bu hayalimizin peşinden koşturuyoruz. Yaptığımız arama kurtarma faaliyetlerinde özellikle resmi kurumlardan insanlar bize ya kaç para alıyorsunuz, ne kadar maaşınız var, ne kadar izin kullanıyorsunuz, yolluk nedir, mesai kavramı diye çok soru soruyorlar. Bizler o insanlara bu işi gönüllü yaptığımızı, herhangi bir beklentimiz olmadığını, hatta birçok yere giderken gelirken kendi cebimizden karşıladığımızı söylediğimizde inanamıyorlar. Onlara tek bir cümle söylüyorum. Amacımız insanlığı ayakta tutmak şeklinde. Bazıları hala anlayamıyor.